Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere altı Ocak haftasından bahsetmek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olur, videomu beğenir ve yorum da yazarsanız ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok memnun olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Şimdi haftaya Ay Koç burcunda ve büyüyen Ay fazıyla başlıyor olacağız. Dolayısıyla işleri başlatan, büyüten bir enerjiyle öne çıkmak isteyen, çocuksu ve liderlik etmek isteyen bir enerji içinde olacağız. Koşuşturma ve efor isteyen işleri özellikle pazartesi ele almak daha kolay olabilir. Bir de günün en majör açısı Merkür-Neptün karesi. Derecesi derecesini aslında pazartesi netleşiyor. Etkisini hafta sonundan hissetmeye başladık ama hani derecesel olarak pazartesi çok etkin. Bu da e, akıl karışıklıkları, dalgınlık, unutkanlık, e, yanılsamalar, e, kandırılmalar, e, dolandırıcılık, yanlış haber, yalan haber e, tarzı konulara çok benziyor. Sanki Merkür Retro'daymış gibi yanlış anlaşılabiliriz. Çok dikkatli olalım bu konuda. E, sonrasında işte e, aksi takdirde dediğim gibi hayal kırıklıkları kaçınılmaz olabilir. Akşam üzeri ise Ay Jüpiter'le sekstil açıya gidecek ki bu da sosyalleşmek, dışarıya çıkmak, keyifli zaman geçirmek adına bizi heyecanlandırabilir. Eğlenmek, spor yapmak veya efor isteyen işleri aslında kolaylıkla ele alabiliriz bu sayede. Öte yandan e, retro olan Mars artık retrosunu Mars e, Yengeç burcunda yapacak. E, Yengeç burcunda gerileyerek aslında ev, aile, yuva, vatan ve kökler, özellikle de sahip olduğumuz maddi manevi değerlerle alakalı daha savunmacı, kırılgan bir ruh halinde bizi sürükleyebilir. E, bu konularda daha hassas ve toz kondurmak istemeyen bir ruh hali kaçınılmaz gözüküyor. Mars'ın Neptün'le de üçgen açıya gittiği bugünlerde özellikle hani sulu sepkin, yağmurlu, işte sel gibi hava olaylarına da daha çok dikkat etmek gerekiyor. Evde su basmalarına karşı da daha dikkatli olmamız gereken günlerdeyiz aslında. Salı günü Ay Koç burcunda yolculuğuna devam ederken güne Kiron'la kavuşum yaparak bizi başlatacak. Bu da ruhsal olarak daha hassas, gergin, fiziksel olarak kaza ve sakarlıklara karşı daha dikkatli olmakta fayda var. Hızlı çıkışlarla kalp kırmamaya burada özen gösterelim. Akşamın ilerleyen saatlerinde Ayın Merkür'le üçgen, sonrasında da Mars'la kare yapması bize bazı konu ve olayları sonlandırabilir aslında. Duygularımızı net ifade edebiliriz. Tartışma ve fikir ayrılıkları aslında burada son noktayı koymamıza sağlar. Aile içi sinir harpleri ve kazalara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Gergin ve baş ağrılarına yatkın bir gecede geçirebiliriz. Dikkatli olalım.
Çarşamba gününe geldiğimizde ise Ay Boğa burcunda uyanacağız. Aslında düne nazaran daha sakin, dingin ve huzurlu bir ruh haliyle güne başlamak mümkün görünüyor. Sabah saatlerinde ise Ayın Venüs'le bir sekstil açısı var. Bu da bizim daha tatlı dilli, fedakar, cana yakın bir ruh haliyle sevgimizi daha kolay ifade etmemizi sağlayacak. Yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır hesabı, işlerimizi tatlı dille daha kolayca halledebiliriz. Günün en majör açısı ise Merkür saat on üç otuz itibariyle Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Bu sayede aklı başında, ayakları yere sağlam basan fikirler üretmek daha kolay olacaktır. Biz bu üç haftalık süreç boyunca aslında olgun, ileri görüşlü, iyi hesapçı, garantici fikirler üreten, daha pragmatik, aslında Merkür Oğlak hayatımızı kolaylaştıracak. Özellikle Merkür Yay'dan sonra bayağı iyi gelecek. Bu dönem özellikle iş görüşmeleri, finansal konular ağırlıklı işler ön plana çıkabilir. Merkür'ün ay düğümleriyle de olan bir <clears throat> kare açısı olacak ki bu da hedef ve ideallerimiz konusunda bazı engelleri aşarak ulaşmamızı sağlayacak. Gece saatlerinde ise Ayın Satürn'e sekstil açısı var. Bu da bizi daha sağduyulu, uzun vadeli düşünceler üretmek adına da destekliyor olacak. Geldik Perşembe gününe. Ay Boğa burcunda yolculuğuna ilerlerken güne Güneş'le üçgen yaparak bizi daha böyle pozitif, enerjik ve işler yolunda başlatıyor olacak. İşlerimiz daha yolunda gidebilir Perşembe günü açıkçası. Öte yandan günün en majör açısı Güneş-Kiron arasındaki kare açı. E, bu da sağlık olarak aslında bizi tehdit edebilir. Kazalara, sakarlıklara, yanıklara özellikle burada e, daha dikkat etmek gerekiyor. Bulaşıcı hastalıklara karşı da daha çok dikkatli olalım. E, bağışıklığımız biraz düşük olabilir. Burada kemik ağrıları veya romatizmal rahatsızlıkları olanların daha çok e, dikkatli olmasında fayda var. Güneş Kiron açılarında biraz bağışıklık maalesef düşük oluyor. Artık takviyelerle, taze gıdalarla, meyve sebzelerle olabildiğince bünyemizi güçlendirmeye çalışalım. Akşam üzeri ise Ay Uranüs kavuşumu meydana gelerek sürpriz ve şaşırtıcı gelişmeler yaşatabilir bize. Spontane bir akşam geçirebiliriz. Gece saatlerinde ise Ayın Neptün ve Mars'la yaptığı açılar ruhsal ve bedensel olarak rahatlamak, deşarj olmak, arınmak adına bizi destekliyor olacak. Topraklanabilir veya suyla arınarak günü kapatabiliriz burada. Cuma gününe ise artık Ay İkizler Burcu'nda uyanacağız. Burada iletişim odaklı, enerjik, hızlı, huzursuz, yer yer kararsız bir ruh haliyle güne başlamak mümkün. Sabah saatlerinde Ay ve yöneticisi, yönetici gezegeni Merkür'le bir yüz ellilik açı var ki bu da beklenmedik Uranüsyen bir açı anlamına gelir. Sürprizlerle bizi başlatabilir. Plan dışı gelişmeler olabilir. Planlarda aksama, gecikme, iptaller olabilir. Hani dolayısıyla gün genelinde bir B planıyla hareket etmek daha doğru olacaktır bu esnada.
Öğleden sonra Ayın Venüs'te kare açıya gidişi, bu da memnuniyetsizlik, kendini bir türlü beğenememe, tatminsizliklere neden olabileceğinden özellikle güzellik, kuaför randevuları, alışveriş adına hiç de uygun bir günde değiliz. Özdeğer duygumuzu yükseltmek adına gereksiz kalori alımlarına ve tatlı iştahına dikkat etmek gerekiyor. Gece saatlerinde ise Ay-Jüpiter kavuşumu meydana gelecek. Bu da bizi daha coşkulu, hareketli, abartılı bir ruh halleri yaşatabilir. Daha <laughs> enerjik olacağız aslında. Evet, en azından günü fena kapatmıyor olacağız. Sosyalleşmek adına fena değil. Cumartesi günü ise Ay İkizler Burcu'nda ilerlerken güne Satürn'e kare yaparak bizi güne gergin, stresli, huzursuz, biraz da mutsuz başlatabilir. Ee, sorumluluklarımızı hatırlayabilir aslında. Burada kaçmak isteyebiliriz, gerilebiliriz. Ee, bu nedenle işlerimizi aslında bir an önce bitirip e, bu karamsarlıktan da kurtulmakta yarar var diyebilirim. Günün ikinci yarısında ise Ayın Kiron'la sekstil açısı var. İşte bu sayede dertleşmek, iletişim kurmak, terapi ve danışmanlık almak bizi rahatlatacaktır. Ee, sağlık ve şifa konularında da randevu alabilir, harekete geçebiliriz. Öte yandan Mars-Neptün üçgen açısı derecesi derecesinde cumartesi kesinleşecek. Bu da yağmurlu bir gün, üşengeç bir ruh hali veya sanatsal aktiviteler adına da yaratıcı bir ruh hali geneline hakim olabilir. Tembellik daha etkin olacaktır. Ee, sinema, görsel sanatlar burada daha çok ilgimizi çekebilir. Ee, bu açının gölge yanı ise bağımlılıklara karşı dikkat etmekte ve abartmamakta fayda var. Çabuk inanabilir ve iyi niyetimiz suistimal edilebilir. Dikkat edelim. Pazar gününe geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda uyanacağız. Ev, aile, yuva, anne konuları daha çok ön planda. Evcimen bir ruh hali geçirebiliriz o gün. İşte günü evde geçirmek, misafir ağırlamak, ev işlerine yönelmek, biraz daha domestik bir ruh haliyle pazar gününü daha yumuşak enerjilerle kapatıyor olacağız. Evet, böyle bir hafta. E, fena değil. E, Mars Neptün'e biraz dikkat edelim ve tabii ki de en majör açı olan Merkür Neptün karesi. Burada dolandırıcılıklar, e, yine hırsızlıklar özellikle çok yaygın olabilir. E, inanmayalım kolay kolay. Aslını astarını araştırıp satır aralarını iyi okuyarak haftayı yönetelim derim. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.